Hüsniye Hanım, birinci tabak benim. Tattınız.
Evet.
Ocağın ve çok mayalanmanın azizliğine uğradım ve şişti benim mantım. Ama beni şaşırtan, beğendim. Bu tabak beni çok mutlu hissettirdi. Kıymasının içi de çok güzel dediniz.
Tatlım hepsini öyle sandığı için öyle yorum yaptı.
Dediniz. Bir dakika. Öyle dediniz. Sonra ikiye geçtiniz. Beni kızgın hissettirdi dediniz iki. Diğerlerine de çok böyle mu- muhteşem yorumlar yapmadınız.
Ama tabağına bir şey daha söyledi.
Sonra hayır, o dörde dedi.
Bu acemi gelin işi demedi mi? Birinci tabağa.
Yeni gelin işi, yeni gelin işi, üç aylık gelin işi dedi.
Ben öyle hatırlıyorum.
Dördüncü tabağı dedi.
Büyük ihtimalle siz beni e, dörtte zannettiniz.
Bire de dedi.
Ondan kaynaklı oraya puan verdiniz.
Hayır hayır, ben seni dörtte falan, ben açıkçası Mizgin ben seni aramıyordum ki. Sen zaten bağırıyordun.
Beni aramıyordunuz ama tahmin ettiniz diyelim.
Yok, ben seni aramıyordum.
Hayır, beni bu şok bir dönüşünüz beni çok şaşırttı.
Ben seni... Bak Mizgin, ben seni aramıyordum zaten.
İyi yorum yaptınız ama ya, katılıyorsunuz değil mi?
Efendim?
Katılıyorsunuz söylediklerime.
Hayatım ben ne söylediysem açık, hiç söylediğimi saklamıyorum. Çok saçma olur. Ortaya konuşmuşum neyse. Bak şimdi. Telefonla katıldın e, Mizgin. Telefonda çok iddialı konuştun buraya gelirken.
Hı hı, hı hı.
Çok güzel. Seni gördük. Ha dedim evet Mizgin tamam aa, çok güzel konuşuyor bu kız.
Hı hı.
Ama sonrasında biz bir yarıştık.
Evet.
Senin elini gördüm. Sonrasında bu arkadaşları da iki haftadır görüyorum ellerini.
Evet.
Şimdi o dört tabak arasında farklı olan seninkiydi. Dolayısıyla diğer gelinler böyle bir tabak çıkaramayacağına göre senin tabağındı.
Ama beğendim dediniz.
Tamam beğendim.
Siz de, e, tamam.
Beğendim ama bir
Vallahi bir ara
Onlardan daha çok beğendiniz
saniye.
Hüsniye Hanım ona beş vereceksin diye ödüm koptu.
hatta.
Ben de. Vallahi ben de öyle.
Öyle değil mi Hatice?
Onlardan daha çok beğendiniz hatta.
Keşke ben de öyle yapsaymışım. Ya, en azından alnımın akıyla bir
Eyvah dedim yani.
Hayır, hayır.
alırdım yani.
Hayır. Ama lezzetli miydi? Yanmamıştı, kıtır değildi, güzel bir poğaça tadındaydı.
Çiğdi.
Poğaça tadında anne mantı ya mantısı ya.
Bak bak dördüncü ta Hatice'nin tabağıyla
Bir saniye ben bir anlatıyorum, ifade ediyorum ya.
Neyi anlatıyorsun Allah aşkına?
Hüsniye Hanım, Hatice'nin tabağıyla Yeşim'in tabağının arasındaki fark neydi onu söyle.
E, Yeşim'in tabağı yanmıştı canım benim.
Yanmış hala ya, yanmış diyorsunuz. Göz var, insan var yani.
Vay arkadaş ya.
Ama evet Yeşim seninki çok kızarmış.
Kamera çekiyor. Ya yanan şey siyaha döner ya. Onlar gibi kızarmış kendi gelinini.
Doğru, sen hep böyle ifade ediyorsun.
Onun da öyle.
Sen yanık şeyleri e, yanmamış, kavrulmuş olarak ifade ediyorsun.
Onu gelinize sorun. Dün yaptı mesela. O yanık mıydı? Beş mi
Bakın
Hayır, hayır.
vermiştiniz?
bak e, hem diyorsun ki hayır kendisi bildiğin <laughs> ya diyemiyorum.
Hayır, hayır.
Bana göster, gösterir misin?
Ben sizin gibi acımasız değilim. Bak yarın e, ki bölümü izle.
Kayınvaliden gösteremedi. Sen gösterir misin bana yanığı?
Ne?
Ya ağzımda
Kayınvaliden yanığı göster.
Bariz belli, bariz belli arasından bak ben buradayım diyor.
hissettiğim tat.
Bir tanesi o, bir tanesi o.
Bak.
Hadi ikimizinki birbirine benziyor.
Renginden bahsetmiyorum. Yanık mı o tabak? Heh, yanık.
Görüntüsüne demediniz mi dün bana?
Hayır, nar gibi kızarmış.
Aynısı.
Çünkü kızartma yaptık.
Kupkuruydu.
Evet, geçmiş olsun. Üç tane kayınvalidem tadımını yaptı. Mutlu olanlar, mutsuz olanlar tabii ki var. Günün kritiğini yapıyoruz. Son noktayı da yeni kayınvalidem koyuyor. Buyurun.